Ya bu AVM'nin şeyden farkı yok ya Türkiye'den. Burada gördüğünüz üzere SVK2. Karşısında Defacto var orada. Onun yanında Simit Sarayı, Mango. Kalabalığa bakar mısınız? Bedava bir şey dağıtıyorlar galiba. Girip bakalım bir. Ürünlerin fiyatları ne kadarmış acaba? 1 dolar yaklaşık 150 bin dinar civarı burada. O kadar çok kalabalık ki. Anlamsız yani. Mesela şu gömlek güzelmiş. Ne kadar acaba? Yani kampanya varmış. Yaklaşık 45 binden 15 bine düşmüş. Yani yaklaşık 10 dolar. Yani fiyatı güzel, kötü değil. Türkiye'ye göre daha ucuz. %40, %50 indirim varmış bu reyonda. Bu gömlekler ne kadarmış? Bu biraz daha pahalıymış. Bu yaklaşık 20 dolara yakın. Neyse, burayı sevmedim pek. Burada pek işe yarar bir şey yok. Bazı mağazalarda İngilizce, bazı mağazalarda çok fazla Arapça. Mesela burada her şey Arapça yazıyormuş. Çok fazla böyle parfümcü var ortada satan. Girişteki güvenliğimiz. Simit Sarayı. Bakalım buradaki ürünler nasılmış, fiyatları ne durumda. Aa, kotlarda bayağı indirim varmış. Yani 7-8 dolara falan geliyor bayan kotları.
Bugün tatil olduğundan galiba çok fazla kalabalık burası. Adamların parası bizden değerli ya, şaka gibi. Erkeklerde kotlar mesela 10, 17 dolarmış. AVM'de gezerken banka gördüm. Genelde burada pek banka yok ve bugün cuma olmasına rağmen bunların resmi tatili cuma günü. Açık ilginç bir şekilde. Burada her şeyi nakit alıp veriyoruz. Kredi kartına genelde komisyon uyguluyorlar. %3 gibi bir komisyonla kart geçebiliyorsunuz. Bir tık ilginç geldi yani tatil günlerinde olmayan bankanın açık oluşu. Burası Family Mall şu anda. Ve aradığım mağazayı buldum. Birkaç gündür PlayStation 5 arıyorum. En ucuzu buradaymış. Bir tane alalım. Bunlar Japon üretimi. Amerika, pardon Avrupa ve Çin olunca fiyatlar değişiyor. Teknoloji mağazamıza geldik. Şimdi bir tane de kol almamız lazım buna. Çünkü bunlar tek kollu çıkıyorlarmış içinden. 500. defa geldiğimiz için artık çalışan arkadaşlar da tanıyor. Kolay gelsin tekrardan. Hoş bulduk. Gideyim ben bir tane de kol alayım geleyim buna. <laughs> Bakalım bizim çalışan abla burada mı? Ya bugün yok, çalışmıyor galiba. Bizim Teknosa gibi, Vatan gibi bir mağaza burası. PlayStation'ımızı aldık. Burada da varmış aslında. Kolay gelsin. Bir tane siyah kol alabilir miyim ben?
Siyah?
The black one.
Black one?
Yeah.
Buranın bir diğer güzel yanı dolar geçiyor. Dolarla alışveriş yapabiliyorsunuz. Birçok şeyin fiyatı dolar yazıyor. Mesela şey aldık bile. Dün geldiğimizde Dyson almıştık. Dyson'lar hala aynı yerinde duruyor. V12'ler 550 dolar. V15'ler de 900 dolar. Yani yaklaşık Türkiye'de 16 bin lira V12'ler. Diğerleri de 20 bin lira bandında olacaktı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım buradaki televizyonlar kaç paraymış? 340 dolara bu var Hisense diye. Ama biz öbürünü aldık, daha iyi oldu ya. Ama Hisense'in de görüntü kalitesi fena değilmiş. Güzel görünüyor. Neyse ödemeye geçelim bakalım. Buldum gezerken. Tut fırlat at 9 dolar. Canın sıkıldı ya da kapıya takoz niyetine. Anlamadım ben, bir ekstra bir hafif bunlar ama normallerine göre, bizim eski modellere göre. Bildiğin şey ya. Birkaç çeşidi de varmış bunun. Bu Samsung versiyonu. Ekranı kırılmış mı bunun? Yok, şey jelatin çıkmış sadece. Ama bir şey yani, bir ilginç. Bir garipler. Ekstra hafif. Carrefour'a geldim bakalım, buradan televizyon bakarım, televizyon fiyatları. Valla Türkiye'ye göre sanki bayağı uygun gibi duruyor ya. Ofiste televizyon lazımdı benim. Şu gördüğünüz bunlar neymiş? Samsung var 540 dolar bandında. Bir 55 inç televizyon almam lazım. 300 dolar diyor Gosonic. Gosonic de neymiş ya acaba? Burada bir TCL'in televizyonu varmış 550 dolar. 65 inç. Bize 55 inç lazım. Aa, bu televizyon iyiymiş. Bunlardan iki tane alayım bari. O TCL'in 300 dolar 58 inç. Harbi ya, bu uyuyor bana. Ha, yanında şapka da hediye ediyor galiba.
Aynen aynen, biraz daha bakalım da. Türkiye'ye göre bayağı ucuz televizyon fiyatları ya da Ramazan'dan ötürü indirim mi var acaba? Neyse, devam edelim biz televizyonlara. Vay, bu da iyiymiş 300 dolara. Ama Gosenic markanın ne olduğu belli değil.